Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar, ben Yasin. Biliyorsunuz ki uzun zamandır herhangi bir eğitim videosu atamıyordum. Daha doğrusu yoğunluktan fırsat bulamadık diyelim. Bugün Gelin Damat Zeybeği'ne yeni bir koreografi oluşturduk. Bunu işleyeceğiz. Ayrıca müziğimiz de değişti. Yeni bir müzikle başlayacağız. Yeni koreografimizde müziğimiz değerli sanatçımız Cem Arar'ın düzenlemiş olduğu Çakal Çökerten Zeybeği olacak. Buradan da kendisine selam ederiz. Sizleri hiç bekletmek istemiyorum. İsterseniz direkt videomuza geçelim. Haydi bakalım, buyurun. Evet, ilk başta ne yapacağız? Tabii ki önceki figürlerimizi çalışacağız. Önceki figürlerden kastımız nedir? Şimdi önceki oyunda bazı figürlerimiz yeni oyunumuzla aynı. Yani mesela diyelim ki selam, diyelim ki düz figür. Yani bu figürleri şimdiki oyunda da yapacağız. İlk önce bunları bir çalışalım. Tabii ki ilk başta neyi çalışmamız lazım? Hazır duruşları. Erkeklerde hazır duruşumuz nasıldı? Ayaklarımızı omuz hizasında açtık. Ellerimizi ise şu şekilde açıyoruz. Buna ne diyoruz? Hem efe duruşu hem de hazır duruş. Hazır duruşu aldıktan sonra bir de kollar yukarıda duruşumuz vardı. Kollarımızı şu şekilde kaldırdık. Buna ne diyorduk? Hem kartal duruşu hem de kollar yukarıda duruş. Şimdi ne yapacağız? Ellerimizi şıklatıp açtığımızda avuç içlerimiz yere bakıyor. Ve bundan sonra ne yapıyorum? Şıklatıp açtım. Yavaş bir şekilde tekrar efe duruşuna geliyorum. Evet. Bir de ne vardı? Kadınlarda hazır duruşumuz. Kadınlarda hazır duruşumuz nasıldı? Sağ ayağımız sabit, sol ayağımızı sağ ayağımızın yanına getirdik. Parmak ucumuzla basıyoruz. Ardından ellerimizi şu şekilde yanlara doğru açtık. Tabi neydi? Bu duruş gelinliğin kabarıklığına göre değişebilir. Bir de kollar yukarıda duruşumuz vardı. Kollarımızı şu şekilde kaldırdık gördüğünüz gibi. Aynı şekilde başımın hizasında duruyor. Ne yapıyorum? Ellerimi şıklatıp yavaş bir şekilde tekrar hazır duruşa geliyorum. Evet, şimdi ilk figürümüze geçelim. İlk figürümüz neydi önceki oyunda? Düz figür. Ama neyle başlıyorduk? Üçleme. İlk önce üçlemeyi bir çalışalım. Hazır duruşları aldık. Ardından sol ayakla başlayacağız. Ne yapıyorum? Sol adımımı ileriye doğru attım. Ardından sağ dizimi kendime doğru çekiyorum. Aynı anda kollar da bizle birlikte kalkıyor. Şu anda neredeyiz? bir V'deyiz. Ardından geriye gideceğim. iki ve tekrar ileri, üç ve bundan sonra ne yapıyorduk? dört ve beş ve altı ve yedi ve diye sayarak figürümüzü tamamlayacağız. Buradayız. dört ve beş ve altı ve yedi bas dön, sekiz ve dokuz ve. Şimdi kadınlarda ne yapıyorduk? Aynı şekilde bas çek yaparak devam ediyorduk. Ayaklarımızı hazır duruşa aldık. Ellerimiz de aynı şekilde ve üçlemeyle başlayacağız. iki, üç. bir, önde, iki, geride, üç, çektik. Devam ediyoruz. dört, Çektik beş, çektik altı, çek, yedi bas dön, sekiz ve dokuz ve ne yapıyorum? Baston yaptıktan sonra ayaklarım tekrar burada hazır duruşa geliyor. Ayaklarım hazır duruşa gelirken ellerimizi şıklatıp yavaş bir şekilde tekrar hazır duruşa geldik. Evet, neden bu figürü hızlı hızlı geçtim? Çünkü zaten bildiğiniz figür, bugün yeni figürleri öğreneceğiz. Ha, ilk defa izleyen var ise önceki videolardan bu figürlerin detaylı anlatımına bakabilirler. Evet, düz figürümüzü yaptık. Bunu zaten biliyoruz. Şimdi yeni bir figüre geçeceğiz. Hep beraber izleyelim. Evet, şimdi öğreneceğimiz figür erkek figürü, yani erkeklerin oynayacağı bir figür. Öncelikle hazır duruşumuzu alıyoruz. Aynı şekilde sol ayakla başlayacağım. İzleyelim ilk öncelikle. Şu bir ve iki ve üç. Buraya kadar bir yapalım şimdi. Ne yapıyorum? Burada sadece normal bir yürüme yapacağım. Şu, aynı şekilde kollarımı sallayacağım. Sanki normal yolda yürürmüş gibi. Sol adımımı attım bir. Ardından sağ adımı attım iki. Tekrar sol attım üç. Tekrar sağ attım dört. Ardından tekrar sol attım beş. Bakın beşinci adımda ne yapıyorum? beşinci adımda bastığımda sağ elim burada yukarıya kalkıyor. Sol elim biraz daha geriye gitti. Şimdi buraya kadar beraber yapalım. Hazır duruşumuzu aldık. Başlayacağız. iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş. İzleyelim. Aslında bunu beşi basar basmaz yapıyorum. beşi bastım. Ardından hemen şunu yapıyorum. Sağ elim burada aşağıya doğru iniyor. Sol elim de aynı şekilde yukarıya çıkıyor. Ve buradan sağ taraftan ayaklarımın yerleri değişmeden döneceğim. Şu. Bastım. Bastıktan sonra şu şekilde dönüyorum. Bakın döndüğümde ne oldu? Ayaklarım hala da aynı yerlerinde. Şimdi buraya kadar bir yapalım. iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş, dört. Tekrar gösteriyorum. Buradayız. iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş, dört. Evet, burada kalalım. Bundan sonra ne yapacağız? Bakın şimdi. Bunu yaptıktan sonra altıda elim şu şekilde yukarıya doğru açılıyor ve gördüğünüz gibi sol ayağım da burada yukarıya doğru kalkıyor. Yani burada bir diz çekme yapacağız. Şimdi buraya kadar tekrar alalım. Hazır duruşumuzu yaptık. Sol ayakla başlayacağız. iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş, dört. Ardından hemen ne yapıyorum? Şıklatıp elimi çekiyorum. Ardından dizim de kalktı. Bundan sonra şunu yapacağım. Bakın sol dizim havada. Şöyle döneyim. Sol dizim havada. Sol ayağımı sağ ayağımın arkasına şu şekilde nokta yapıyorum. Tekrar yapalım. Nokta. Buraya kadar bir daha yapalım hep beraber. Hazır duruşa aldık. iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş, dört. Çekiyorum ayağımı. altı ve yedi ve. Tekrar yapalım. Buradayız. iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş ve altı ve yedi ve. Evet, şöyle döneyim. Burada kalalım şimdi. Bundan sonra ne yapacağız? Çok basit. Şimdi sol adımımı şu şekilde bastım. Ayağımı bastıktan sonra burada bir dönme yapacağım. Şu. Hemen noktayı yaptım. Ardından bastım, döndüm, bastım, çektim ve bitirdim. Bakın bitirirken ne yapıyorum? Ellerimi şıklattıktan sonra yavaş bir şekilde sağ dizimin üzerine çökeceğim. Şu. Şıklattım. Yavaş bir şekilde dizimin üzerine çöküyorum. Sağ kolum sallanıyor. Sol elim ise sol dizimin üzerinde. Buraya kadar tekrar alalım. Son noktalama bölümünde kaldık. Noktayı yaptık. Ardından sol bastım, döndüm, sağ bastım, çektim. Ayağımı bırakıp şıklatıyorum ve yavaş bir şekilde sağ dizimin üzerine çöküyorum. Figürü en baştan bir yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, dört, altı, çek, yedi nokta sekiz ve dokuz ve bitirdik. Yavaşça sağ dizimizin üzerine çöküyoruz. iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş, dört, altı, çek, yedi nokta sekiz ve dokuz ve bitir. Sağ dizimizin üzerine çöküyoruz. Evet, erkeğin figürünü öğrendik. Şimdi ise kadının figürüne geçeceğiz. Öncelikle hazır duruşumuzu alıyoruz tekrar. Şunu yapacağım. Aynı şekilde üçlemeyle başlayacağız. bir ve iki ve üç ve izleyelim. Şimdi burada şunu yapacağım. Artık bas çek yerine sadece üç adımda kendi etrafımda döneceğim. Sağ ayakla başlıyorum. Çünkü en son sağ kaldı. Kollarımız yukarıda. İzleyelim. bir, iki, üç, çek. Tekrar gösteriyorum buraya kadar.
Üçlemeyi yapıyoruz. iki, üç. bir ve iki ve üç ve bir, iki, üç, çek. Evet, burada kalalım. Şimdi çektik, ardından buradan devam edeceğiz. Çektikten sonra bu sefer ne yapıyorum? Çektiğim ayakla, yani sol ayakla başlayacağım. Burada kaldık. Aynı şekilde üç adım atıp çekeceğiz. Şu. bir, iki, üç, çek. Ne yaptım? Tekrar başladığım noktaya geldim. Yani üçleme yaparken başladığım noktaya. Ardından ayaklarımız tekrar burada hazır duruşa geliyor. Şimdi ayaklarımız hazır duruşa gelirken şunu yapacağım. Sağ elimi şu şekilde savurup ellerimi o şekilde hazır duruşa getireceğim. Şimdi baştan bir göstereyim size tekrar. iki, üç. Ra ra ray ram day ra ra ray ram da ra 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 ram. bir, iki, üç, çek. altı, yedi, sekiz, çek. dokuz ve on ve tekrar gösteriyorum. bir ve iki ve üç ve bir, iki, üç, çek. dört, beş, altı, çek. yedi ve sekiz ve bakın ne yapıyorum? Sağ kolum şu şekilde savruluyor. Elim savrulduktan sonra iki elim de hazır duruşa geliyor. Tekrar göstereyim. üç. Ra ra ray ram day ra ra ray ram da ra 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 ram. Ray ra ra ray ram da ra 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 ray ram. Ray ra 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 ram da ra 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 ray ram da ra ray ram. Evet, şimdi iki figürümüzü de öğrendik. Şimdi bu figürleri müzikle birlikte yapıyoruz. Evet, her iki figürümüzü de, kadın figürünü de erkek figürünü de müzikle birlikte yaptık. Şimdi ise sıralamaya geçeceğiz. Yani koreografimizdeki sıralama bölümüne. Sıralamadan kastım nedir? Yani müzikle beraber her iki tarafta bir tane düz yapacak karşılıklı olarak. Ardından erkeğin figürü, ardından ise kadının figürü geliyor. Yani karşılıklı dediğimiz olay nedir? Önceki videolarda da anlattım. Daire yöntemi. Yani ne yapıyorum? Şöyle geçeyim. Diyelim ki ben damadım, gelin karşımda.
Daire formatında herkes kendi figürünü kendi sağından yaparak devam ediyor. Yani diyelim ki düz yapacağız. Tabii şu anda yardımcı bir personelim olmadığı için o yüzden kendim gösteriyorum. Evet. Varsayın ki karşıda bir gelin var. Buradayım. Düz figür yapıyorum. iki, üç, bir ve iki ve üç ve tabii oynarken birbirinize bakacaksınız. dört ve beş ve altı ve yedi bas dört, sekiz ve dokuz ve yani ne yaptık? Tekrardan karşılıklı gelmiş olduk. Şimdi müzikle beraber bu şekilde bir tane düz, düzün ardından kadın normal bir şekilde hazır duruşta yani bekliyor. Kadın bekledikten sonra bu sefer erkek kendi figürünü kadının etrafında yapacak. Yani aynı şekilde daire yönünde ilerleyecek. Peki daire yönünde ilerlerken erkek, kadın orada nasıl dönecek? Şu şekilde. Kadın bekliyor. Erkek figürü yaparken kadın sadece damadı takip edecek. Şu. Şu şekilde erkek ilerliyor. Kadın ise sadece gördüğünüz gibi bu şekilde dönüyor. Yani karşısını alıyor damadı. Şimdi diyelim ki bir düz yaptık. Ardından hemen damadın figürü gelecek. Ne yapıyorum? Burada kaldım, damat devam ediyor. iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş. Dön. Devam ediyorum. altı. Yaptım noktayı. Bastım, döndüm. Bastım, çektim ve bitirdim. Erkek bitirdi. Erkek bitirdikten sonra şunu yapacağız. Şimdi burada artık erkeğin figürü yok. Devamında erkeğin figürleri gelecek. Erkek burada şunu yapıyor. Sağ elimiz gördüğünüz gibi boşta. Sağ elimizi burada geline doğru kaldırıyoruz. Yani burada gelini gösteriyoruz. Bu sırada gelin de kendi figürünü yapıyor. Peki gelin nasıl yapıyor? Daire yönünde değil, direkt damada karşı yapacak. Yani diyelim ki damat karşısında, burada kaldık. Devam ediyorum. bir ve iki ve üç ve bir, iki, üç, çek, dört, beş, altı, çek, bitirdim. Evet. Yani ne yaptık? Daire yönünün yerine direkt damada doğru yaptınız. Yani karşılıklı bitirdikten sonra gelin kendi figürünü direkt düz olarak yani damada göre yapıyor. Evet. Gelin kendi figürünü yaptı. Peki bundan sonra ne yapıyoruz? Göstereceğim. Şimdi damat en son burada kalmıştı. Gelin elini savururken orada bir savurma hareketimiz vardı ya. Damat da burada boşluktaki elini eli tam olarak burada şunu yapacak. Gelin savurmadan önce elini hafiften gerip ardından yerden sanki toprak alırmış gibi. Şu elini savuruyor, ardından tekrar hazır duruşa geliyor. Evet. Şimdi bu gösterdiklerimi müzikle birlikte yapalım.
Evet, gelin damat çakal çökerten zeybeğimizin ilk bölümünü bugün işlemiş olduk. Diğer bölümü de bir hafta içerisinde yüklemiş olurum. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ayrıca figürleri çalışmayı ve bol bol tekrar etmeyi unutmayın. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.